Arkadaşlar merhaba. Arabanın yanına geldim. Ufaktan bir video hazırlayayım size göndereyim dedim. Şimdi kısaca bir gezelim, görelim ne yapıyoruz, ne ediyoruz. Şimdi önce motordan başlayalım. Motoru ele al başladık yapmaya bir şeyler. Trigerine falan işte beyl attık da ben bunları almıştım yeni. Trigeri sökünce ortaya çıktı kapağını. Trigeri yeniymiş. Bir bakacağız. Bilyesinde sıkıntı yoksa bunu bırakacağız. Diğer aksamlar dispiratörü, işte marş motoru falan. Marş motoru buradan söktük zaten. Bunlar yenilenecek. Motor kapağını açacağız. Contaları değiştireceğiz. Yağ temizliğini yapacağız. Motorumuzda bir sıkıntı yok. Motor pırıl pırıl duruyor. Şimdi arkaya geçince arkada fren sistemini yeniledik. Balataları, merkezini, kampanalar daha takılmadı. Şimdi gergi kollarımız takıldı. Onları yeniledik. Gergi kollarımız da burada. Şuradan gözüküyor herhalde hepsi. Bunlar da tamam. Benzin depomuzu taktık. Benzin depomuz yeni burada. Bu şekilde. Pompası, evet, hortumu falan hepsi burada. Şimdi diferansiyelin kapağını söktük. Dişlere baktık. Dişlerde bir sıkıntı yok. Diferansiyelimiz de güzel. Onlara bir sıkıntı yok. Keza dediğim gibi buradaki balatalar da merkezde değişti. Onun haricinde bu tarafı komple söktük zaten burada. Şu an hani takılan yeni bir malzeme yok. Şimdi şu ön tarafa geçersek şu rot başı ve rot kollarını da biraz sıkıntımız var. Rot başını biz almıştık ama rot kolunu almamışız. Bu önceki adam bu kesmiş Lada'nınkini. Buraya kaynak falan yapmış. Kafasına göre bir şeyler yapmış da. Onu yeniden alacağız. Türkiye'den getireceğim onları. Şu kilometre sayaç telimiz yenilenecek. Sıfır burada zaten alındı. Onun haricinde ön tarafa geçersek şuradaki gergi kollarımız takıldı. Amortisörlerimiz takıldı. Disklerimiz yenilendi. Balatamız yenilendi. Ön bu kısım bu şekilde. Önde şu an daha işte eksikleri toparla toparla çıkartıyoruz. Yakup abiyle oturup bir liste yapacağız tekrar. Birazdan oturup o işe bakacağım. Şanzımanımız burada. Şanzımanımızın şu kafa kısmındaki geçiş malzemeleri yenilendi. Senkromeşleri burada. Onlar takılacak. Şanzımanda bir sıkıntı yok. Bir sökeceğiz. Contalarını değiştirip yağını falan yenileyeceğiz. Temizleyip yerine takacağız bunları. Onun haricinde size söylemek istediğim ne var? Şimdi arabayı birazdan aşağı indirip videosunu çekeceğim tekrar da kaporta kısmını, boya işlemi bitti. Tamponu falan da takıldı bu arada, arka tampon. Ön tampon şu an takılmadı da. Birazdan şu motoru buradan çekip liften aşağı indireceğim arabayı. Bir de üst tarafını çekelim size. Şu an üzerinde toz var biraz. Boyadan sonra toz kaplamış üzerine. Onlar yapılacak. Başka Size alt tarafında gösterebileceğim bir şey yok açıkçası. Şimdi ha bu arada biraz önce Yakup abiyle şeyi konuştuk. Bu Tofaşlarda, Kartallarda arkalar bunların kalkık oluyor fabrikasyon. Yani ön tarafa göre biraz daha arkalar yüksek oluyor. Bu yayları 5 santim kesme kararı aldık. Ben yedek yay da getireceğim tekrar Türkiye'den camlarla beraber. Gerekirse tekrar eski yaylarını takar, eski konumuna getiririz. Ama keseceğim yani arkaları bir 5 santim falan oturtturacağım yere. Camlarımızı buldum bu arada. Bütün camları değiştiriyorum. Yeşil tonajlı, benekli cam dediğim camdan buldum. Onları getireceğim Ankara'ya. Ankara'dan da tekrar İstanbul'a, oradan da buraya gelecek. Balatalarımız falan hepsi orijinal Opar'ın. Bunlar bu şekilde. Ha, motor takozlarımız ölmüş. Bir tanesi zaten sökerken dağıldı gitti, koptu. Şurada Allah'a emanet duruyor. Bunlar değişecek. Fren merkezimiz falan normal. Onlarda bir sıkıntı yok. Depolarını falan değiştireceğiz. Sadece yenileyeceğiz. Şu alt tarafını bir aşamaya getirdikten sonra üst tarafa başlayacağız. İzolasyondur, elektrik tesisattır falandır, fişmandır. Şimdi bu videoyu burada keseyim. Ondan sonra arabayı indirdikten sonra üst tarafını göstereyim size. Evet, bu şekilde.